Ankara Büyükşehir Belediyesi Ankara Halk Ekmek ve Un Fabrikası Anonim Şirketi'nin yangın algılama ve uyarı sistemi revizyonu işlem alım ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz 4734 sayılı kanunun 19. maddesi açık ihale usulüyle yapılacak olup yeterlilik bilgileri, tablosu ve teklifler elektronik ortamda alınacaktır. Yangın algılama ve uyarı sistemi revizyon işi alımının ilan bilgisi 2 Ekim 2025 tarihinde Kamu İhale Bülteni'nde, bir adet yerel gazetede, bir adet internet haber sitesinde ve web sayfamızda duyuru olarak yayınlanmıştır. 28.10.2025 tarihi saat 10'a kadar 4 istekli EKAP üzerinden istekli olabilecek sıfatı kazanılarak ihale dokümanı indirmiş olup 3 istekli de elektronik ortamda teklifini komisyonumuza sunmuştur.
Bu işlem için yaklaşık maliyetimiz 4.796.000 TL'dir. Teklifimizi sırasıyla açalım.
Birinci istekli Sensör Endüstri Sistemleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklif tutarı 4.255.000. Geçici teminatını nakit yatırmış, uygun. İkinci istekli Promax Otomasyon Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. Teklif tutarı 3.650.000. Geçici teminat uygun. Üçüncü ve son istekli Kral Yangın Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklif tutarı 4.500.000. O da geçici teminatını nakit yatırmış. 150.000 geçici teminatı uygun.
Uygun.
Tamam.
En uygun olan şeymiş.
Birinci istekli Promax Otomasyon Sanayi ve Limited Şirketi 3.650.000 ile. İkinci en avantajlı istekli de Sensör Endüstri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi 4.255.000 TL ile.
Teşekkür ederiz. Tekliflerimizi açtık. İhale sonrası gerekli incelemeler yapıldıktan sonra kesinleşen ihale kararı firmalara tebliğ edilecektir. İhalemize katılım sağladığınız için teşekkür ederiz.